Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler için Kasım ayının ilk on beş gününde neler yapacağı, neler olabileceği ile ilgili öngörülerde bulunmaya çalışacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım diye hatırlatalım. Evet, hala fincanın içi akıyor. Bu konuda ısrarlı bir sıkıntı var ama nazar ve üzerinize yapılan bir şeyle alakalı bir sıkıntı var arkadaşlar burada. Fincanın içini okurken tekrardan söyleyeceğim ama bu görünen görüntü onu gösteriyor. Evet, üç kişi bir masa başında bir konuşma var. Bu konuşma sizin e, bazı konularda imzalayacağınız evraklar veya devlet kapısı gibi, e, tam olarak devletten bahsetmiyorum ama garantili, yani bir şey olduğunda sıkıştığınızda arkasını arayabileceğiniz bir kurum gibi bir şeyden e, alacağınız bir evrak. Mesela e, ev veya araba almak gibi bir e, kurumlar, tam olarak devlet olmasa da devlet destekli olan kurumlar vardır. O tür yerlerle üç kişi karşılıklı imza atmanız var. Buradan sevindirici, müjdeli bir haberiniz var. Bununla ilgili e, hane, ev çıkıyor. Fakat bu evin üzerinde nazarınız çok fazla. Yapılan bir şey evinizin, hanenizin içerisinde huzur bozmak için yapılmış gözüküyor. Bu dönemlerde e, evinize giren çıkan arkadaş çevreniz e, ve kan bağınızdan olan iki ayrı kişi gözüküyor. Arkadaş çevrenizden uzun boylu, kan bağınızdan olan kısa boylu bir kadın. E, bunlar size sıkıntı verecek olaylar yapmaya başlamışlar veya yaptırmaya çalışmışlar arkadaşlar. Burada C harfi var, e, K harfi var, G harfi var. Bu harfli kişiler, bunlar olasılıktır bu arada, onu da söyleyeyim ama genellikle bu isimlerinin içerisinde bu harfli olan kişilere dikkat etmeniz, size ağırlık verdiğini veya bu kişilerle görüştükten sonra veya bunlardan bir şey aldıktan sonra üzerinize bir rehavet çöktüğünü, bir baş ağrısı, hatta mide ağrısı yaşadığınız takdirde dikkat etmenizde fayda var. Bunu da söyleyelim ki bu konuda koruma yaptırmazsanız çok da zarar görebileceksiniz. Ee, bu arada yengeç burçları e, Diğer burçlarda hatırlatma yaptım da sizde de yeri gelmişken söyleyeyim. İlk başında gördüğüm için söylüyorum bunu. Ee, yengeç burçları bu dönemde yıldızları düşük olduğu için on beş Ekim on beş Kasım aralığı süresinde bu tarihler arasında yıldızınız çok düşük. Ee, Damla Nur Medyum sayfasının sahibiyle de görüştük. O da yıldıznamenize baktı. Yükselen burç olarak söylüyorum bu arada. Yükseleni yengeç olan, ayı yengeç olan burçları e, bu kişileri daha çok etkiliyor. Güneşinizdeki yengeç çok fazla etkilenmeyecek ama yükselen burç olarak doğum saatinizle alakalı olduğu için o saatler e, yıldıznamenizde çok fazla etkili. O e, kişiler, özellikle yükseleni iki, e, yengeç olan kişiler bu zaman aralığında yıldızları çok düşük, nazara, e, bu tür büyüdür, e, size sıkıntı verecek olaydır. Bu e, yapılacak şeylere çok yatkınsınız. Bunu hatırlatayım arkadaşlar. E, bu da zaten o sayfayla ara ara sizinle ortak işler yapacağımızı söylemiştik. Yurt dışındaki olan arkadaşlar Damla Nur Hanım'dan e, yardım alabilirler. Ben sayfanın açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında bunu belirteceğim. Sayfanın linkini paylaşacağım sizle, bilginiz olsun. Onun dışındaki diğer konulara geldiğimizde yükselen bir kule gibi bir durum var. Burada üç kişi yine bir görüşme yapacaksınız. Bir iş bağlantısı yapacaksınız burada arkadaşlar. Bu dönem iş bağlantınızla alakalı sıkıntıda olduğunuz bir şeyin aydınlığa çevrilmesi var. Ee, diğer iki kişi size bu konuda yardımcı olacak ve önünüz açılacak gözüküyor. Hanenizin içerisine üç ayrı yerden kısmet gelecek. Bu kısmetlerle birlikte bir güç kazanımınız var. Bu güç kazanımının içerisinde bir arabayla ilgili, belki bir araba alma veya bir araba yolculuğu ile ilgili güzel bir gelişme var. Araba almak için de güzel bir dönem olarak gözüküyor. Burada bir asa çıktı. Şimdi burada iki ayrı kısmeti değerlendirip bir birikim yapabilirsiniz veya bir yeni bir oluşuma başlayabilirsiniz. Bunlarla ilgili güç kuvvet kazanımınız var. Kutu içerisinde e, güzel, aydınlık, temiz bir hediye gibi e, veya bir eşya gibi bir e, gelen bir şey var. Bunu e, sizin dışınızda gelecek. Yani bunu siz almayacaksınız. Dışarıdan gelecek, hediye olarak gelecek. Bunu da söyleyelim. yedi rakamı yedi Kasım özellikle bu tarihte e, adak adadığınız bir şeyin gerçekleşmesi veya bununla ilgili bir haber almanız var. Üzerinizden burada gördüğünüz ayakkabı büyük bir sıkıntı, darlıktır. Maddi anlamdaki darlıktan bahseder. Bu e, üzerinizden kalkacak olarak gözüküyor bu yedi rakamıyla birlikte. Yani yedi Kasım sizin için önemli gözüküyor arkadaşlar.
Şimdi kan bağınızdan olan bir kişinin bir sıkıntısı var. Bu yine sizinle alakalı e, yapılan şeylerle ilgili arkadaşlar. Burada kan bağınızdan olan derken annedir, kız kardeştir veya abladır, bu tür kişilerle bir bayan gözüküyor. E, bir baş ağrısı veya e, bazen derler ya ellerim ayaklarım tutmuyor. E, güç kaybı gibi bir durum var. Doktora götürdüğünüzde bir şey çıkmayacağını görebilirsiniz ya da e, söyleyecekler zaten size. Bu kişinin üzerine yapılı çok büyük bir şey var. Bu konuda e, bunu tedavi ettirmek zorunda kalabilirsiniz. Dikkatli olun. Aklınıza, yani doktora gittiğinizde üzerinde bir şey yok, e, psikolojik dedikleri zaman bu e, size söylediklerimiz aklınızda bulunsun. Daha önce bununla ilgili de küçük bir video yapmıştım zaten. Belirtiler orada göz, e, tek tek anlattım arkadaşlar. Evet, hayatınıza yeni girecek bir aşk. Ama bu aşkta biraz sorun var. Karşıdaki kişi e, size ya tam olarak dürüst gelmeyecek ya da e, arkasında bir bağlantısı, eski bir sevgili veya eski bir eş, e, resmi olarak bir bağlantısı yok ama e, buradaki sıkıntı veren bir eski sevgili veya eski bir eş gözüküyor. O yüzden aşkı dolu dizgin yaşama konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Karşıdaki kişi sizden sakladığı şeyler olduğu için bunları öğrendiğinizde biraz kalp kırıklığı yaşayabilirsiniz. Hayatınıza girecek kişiyi çok iyi araştırmanız gerekiyor bu dönemde arkadaşlar. Yeni dostluklar veya yeni e, sevgili anlamındaki girecek olan kişileri çok iyi araştırmanızda fayda var. Bu dönem üzerinizdeki yıldız düşüklüğü sizi biraz sıkıntıya sokuyor. Ta ki on beş Kasım'a kadar bu süreç devam edecek, bilginiz olsun. Uzun bir yolculuk var ama bu yolculuğu hani normalde A şehrine yapmayı planlarken e, yolun yarısında B şehrine dönebilirsiniz. Burada bir rota değişikliği gözüküyor. E, sizin hesapladığınız e, yolların değişmesi hani ne şekilde olur diyeceksiniz. Burada çok büyük bir sıkıntı yok ama birdenbire fikir değişikliğine gidebilirsiniz bu konuyla ilgili. Çiçek açmış ve iki tane de bayraklı yer var burada. Resmi kurumlarla ilgili umutlarınızı yeşertecek iki tane haber alacaksınız. Eğer bir öğrenciyseniz üniversiteyi kazandınız veya bunlarla ilgili e, okullarla ilgili e, konularla e, konuda güzel bir haberiniz var. İkincisi, bir meslek sahibi olmak için bir sınava girdiniz veya bunun karşılığında bir şey aldınız, e, belge aldınız. Bunların onaylanması başarınızın daim olması anlamına geliyor.
Üçüncü bir konu daha var burada arkadaşlar. Meslek edinme veya hukuki anlamda bir şey hakkında hak talep ettiğinizin, haklı olduğunuz bir durumun tescillenmesi var. Yani bu mahkemeyi kazanmanız gibi bir durum var. Buradan dolayı da buradaki çiçek açması umutlarınızın, hayata dair umutlarınızın yeşereceği anlamında gözüküyor. Bu dönem en azından sevinçli haberler alacaksınız resmi kurumlarla ilgili. Yine burada yedi rakamı ve giden bir kişinin geri dönmesi var. Eski bir sevgili veya eski bir dostun tekrardan sizinle görüşmek isteyeceği durum var ama burada biraz konu duygusala dönüyor. Eski bir dosttan, eski bir e, eski bir tanıdık da olsa yeni hayatınızda ya da yeni dönemde size eş e, ya da sevgili anlamında dönecek, bilginiz olsun. Bu dönem eski gidenlerden e, geri dönüşleri çok fazla alabilirsiniz. E, olumlu olacak, bir sıkıntı yaşamayacaksınız bu konuyla ilgili sorulara e, sorabileceğiniz sorular aklıma getirmeye çalışıyorum. E, neden burada yedi rakamı bir daha çıkmış? Bu yedi rakamının bu kadar çok çıkması şuna da e, gelebiliyor. Diğer konular dışında şuradaki yedi rakamı e, aile bağları içerisinde statü. Yani bugüne kadar pek bir söz sahibi olmasınız ya da sizi pek dinlemeseler de bundan sonra sizin söz sahibi olacağınız, sizin dinleneceğiniz, sizin söylediklerinizin önemli olacağı anlamına da geliyor. yedi rakamı aileyi de temsil eder. E, rakamsal e, şeyde. Burada iki kişi sizi bu konuda destekleyecek, kan bağınızdan iki kişi ve siz ön plana alacaksınız. Hani liderlik belki de size verilecek bu saatten sonra. Bunun haberi gelecek bu dönemde size. Fincanın dışında e, bir şey yok. Evet, gelelim bu kadar nazarla ne yapacağımız kısmına. Evet, inşallah kısa sürede atlatırsınız diyelim. Bu arada e, burada başta bahsettim ama e, bu dönemde yengeç, aslan, e, terazi, yay ve balık burçları yıldızları düşük sizin gibi. Bu dönem çok sıkıntılar ve hangi konularda sıkıntılar yaşayacağınıza dair yıldızname üzerinden baktırdığım için e, yeri geldiğinde, yani o kısmı gördüğümde size bilgi vereceğim. Bu konularla ilgili e, yurt dışı bağlantılı olarak Damlanur e, Medyum sayfası, Instagram sayfasından yardım alabilirsiniz. Ama Türkiye içerisinde e, bilgim yok arkadaşlar. Herkes zaten çevresinde belli başlı kişilerden yardım alabiliyor bu konuda. Ama benim bilgim dahilinde tavsiye edebileceğim Türkiye sınırlarında bir kişi yok, bilginiz olsun.
Üç kişi yine burada konuşma var. Ee, bu konuşmanın bir tanesi e, kıvırcık saçlı, e, açık tenli bir e, kadın. Uzun omuzlarında bir kıvırcık saçları var. Ee, ve bu konuda hani şey var, yakın çevrenizden. Bu üç kişi konuşurken bir kişinin bebek müjdesini alacaksınız ve çok sevineceksiniz. Arkadaş çevrenizden bir kişiye sevineceğiniz anlamına geliyor. Yine yedi rakamı sürüncemede olan bir işin hallolması, sizi sıkıntıdan kurtulması anlamına, kurtarılması anlamına geliyor. Üzerinizde büyük bir sorumluluk, bir ağırlık var. Bu konuyla ilgili artık dışarıdan bir destek alacağınız, omuzları geniş, e, burun kısmı biraz düşük, öne doğru, aşağıya doğru düşük, çene kısmı e, ileri aynı burun hizasında gözüken, alın kısmı geniş bir erkek size bu sıkıntınız konusunda yardım edecek. E, ya kan bağınız e, var diyemeyeceğim bu kişiyle ama yakın çevrenizden bir kişinin tavsiyesiyle görüşeceksiniz. Size düşmanlık eden bir kişinin e, zarara uğradığını veya bir e, konuda hüsrana uğradığını duyacaksınız. Bunu bir kişi gelip size yüz yüze söyleyecek bu konuda. Ee, yine büyük bir ödeme veya maddi bir sıkıntınızı büyük bir balık kısmet girişiyle e, rahatlıkla kapatacağınız anlamına geliyor. Şurada büyük bir kuş, haberci bir kuş. Bu kuş hem kısmet getirecek hem haber getirecek. Bu da nazarınızın üzerinizde, yakın çevrenizde özellikle kan bağınızdan olan kişilerle ilgili nazara çok çabuk uğrayabilirsiniz veya diğer şeylere. Bu dönem e, insanlara e, veya niyetlerine çok dikkat etmenizde fayda var. O konuda sıkıntı yaşama döneminizdesiniz arkadaşlar. Büyük bir asa güç kazanımı var. Hayatta hani her acı biraz güçlendirir meselesine döneceksiniz. Bu dönem insanlara olan e, güveniniz konusunda sınanacağınız için bu da, e, bu güç kazanımınız belki de insanlara olan güveninizi kaybetmenizle alakalı olacak ya da belli sınırlar çizmenizle. Üç tane dileğiniz var. İki tanesinin önünde e, engel gözüküyor. Birisi nazarla ilgili engel ama diğeri sizin işinize e, bilerek engelleyecek bir kişi var. Üçüncü bir dileğiniz daha var. Onunla ilgili bir anahtar. Bu dönem anahtarla ilgili ev ya da araba alımı ile ilgili güzel fırsatlarınız var. Bunu değerlendirin diyebilirim arkadaşlar. Evet. Yengeç ve yükselen yengeçler için Kasım ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte gördük. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, bahsettiğim Instagram sayfasını açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan hatırlatıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.